Selamlar futbolseverler. Real Madrid, LaLiga derbisinde Atletico Madrid'e 5-2 yenilerek büyük bir şok yaşadı. Ancak derbinin mağlubiyetten sonra en çok konuşulan olayı Türk futbolunun gururu Arda Güler'le ilgiliydi. Maça ilk 11'de başlayan, bir gol ve bir asistle takımını 2-1 öne geçiren Arda'nın oyundan alınması eleştiri oklarını direkt teknik direktör Xabi Alonso'ya çevirdi. İşte İspanya'yı çalkalayan o olay ve Alonso'nun Arda Güler'den dilediği özrün perde arkası. Arda Güler'in derbideki parlak performansı. Arda Güler derbiye ilk 11'de başladı ve adeta şov yaptı. Real Madrid 1-0 gerideyken genç yıldızımız attığı bir gol ve Mbappe'ye verdiği bir asistle takımını 2-1 öne taşıdı. İspanyol basınına göre Arda, Real Madrid'in en iyi oyuncusuydu ve orta sahada oyun kurmaya çalışan tek oyuncuydu. Bu performans derbide parlayan yegane yıldızın Arda olduğunu gösteriyordu. Xabi Alonso'nun tartışmalı kararı, maçta skor 3-2, Atletico Madrid lehineyken 59. dakikada Xabi Alonso'dan çok tartışılacak bir hamle geldi. Arda Güler oyundan alındı. Bu karar sadece Real Madrid tribünlerini değil, tüm İspanyol futbol kamuoyunu şaşırttı ve teknik direktörün ağır şekilde eleştirilmesine neden oldu. Zira takımın ayakta kalan tek yaratıcı gücü sahadan çekilmişti. Basına sızan tarihi özür, bir hata yaptım. Maçın ardından İspanya'da bu kararın yankıları sürerken olay yaratan bir haber ortaya çıktı. İspanyol basını Defensa Central'in Xabi Alonso maç sonrası Arda Güler'den özür diledi başlığıyla duyurduğu habere göre. Xabi Alonso maç sonunda öz eleştiri yaparak Türk Yıldız'la özel bir konuşma yaptı. Başarılı teknik adamın Arda'ya belki bir hata yaptım, seni oyundan almamalıydım dediği iddia edildi. Alonso'nun gelecek planı, Arda Güler'e güven tam. Bu özür Alonso'nun hatasını kabul ettiğini gösterirken haberin detaylarında teknik direktörün Arda'ya olan güveni de vurgulandı. Alonso'nun Arda Güler'i çoğu maçta ilk 11'de oynatmaya devam etmeyi planladığı belirtildi. Bu, genç yıldızımızın Real Madrid'deki geleceği için oldukça olumlu bir işaret. Xabi Alonso gibi bir efsanenin genç bir oyuncudan özür dilemesi, Arda Güler'in Real Madrid için ne kadar önemli bir değer haline geldiğini gösteriyor. Sizce Alonso'nun bu kararı büyük bir hata mıydı? Arda Güler, Real Madrid'in kurtarıcısı olabilir mi? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi ve en sıcak futbol gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.